İnsanlara şeriat şeriat diyen Cübbeli Ahmet defalarca kez çıplak sanatçılarla yan yana gelmiştir. Son yıllarda bile kayak merkezlerine tatile giden Cübbeli kendi taraftarlarının karılarına ve kızlarına çarşafa girin diye bağırıp çağırmasıyla bilinirken kendi kızına bile İslami düğün yaptırmamış ve hatta çarşafa bile girdirememiştir. Ayrıca oğlunun lüksü olan merakı ve Mahmutçular gibi dindar giyinmemesi de dikkatlerden kaçmamıştır. Yandaşlarına kendi yazdığı kitapları duygu sömürüsü yaparak satan Cübbeli Ahmet'in paraları zevk-ü sefa içerisinde yediğini gördünüz. Ayrıca Cübbeli'nin şu anki makam arabasının değeri tam 2.8 milyondur. Yani eski parayla 2 trilyon 800 milyar. Cübbeli daha sonra bunu inkar etse de mal varlığının ortaya çıkmasından sonra tekrar sessizliğe büründü. 4 Kasım 2005'te Mehmet Ali Erbil ile Tunus'a gidip çıplak Arap dansözlerinin eğlencesini seyreden Cübbeli Ahmet'in bu skandalı 2006'da Hürriyet gazetesi tarafından duyurulduğunda kızlara bakmadım, erkek berberi dansçılar vardı diyerek kendisini utanmazca savunmuştur. 2009 yılında da oyuncak bebekler erkekleri tahrik ediyor açıklamasıyla uzun süre konuşulan Cübbeli Ahmet 2011 yılında Karagümrük çetesiyle beraber tutuklanarak cezaevine girdi. Yabancı kadınlarla çıkan zina görüntülerini onlar benim cariyelerimdi şeklinde açıklayan Cübbeli Ahmet'in artı 18 videoları halen Google'da mevcuttur. Kısa bir araştırma yaparak hepsine ulaşabilirsiniz ancak ben bunu asla tavsiye etmiyorum. Bu tip konularda üstad olan Cübbeli Ahmet kendi yazdığı Şifa Ayetleri isimli kitapta Kur'an ayetinin cinsel organa sürülmesi halinde erkeğe cinsel güç geleceğini söyleyerek uzun süre ülke gündeminde kalmıştı.
42. sayfa erkeğin tenasül uzvu için okunacaklar. Adam kalkmış ayağa. Ya o diyor tenasül uzvuna diyor nasıl okunur diyor. Bekara suresi 266 ayet bir kısmı İbrahim Aleyhisselam ne dedi? Rabbi erini keyfe tuhil mevte. Eğer sendeki bu durum cinsel uzuv ölü durumdaysa, icraat yoksa ölüleri nasıl dirilteceksin Allah'ım? Göster bana dedi.
Cübbeli Ahmet yanmaz kefen satışıyla da gündeme oturmuştu. Ayrıca şeyhi olan Mahmut Usta Osmanoğlu'nun Allah'ın şekline büründüğünü bile söylemişti.
Maalesef Efendi Hazretlerini Türkiye tam anlamış değil. Türkiye tam anlamış değil. Allah anlatsın inşallah. O zaman dostlardan biri, keşfe açık kullardan biri görmüştü. Mevla Teala'nın tecellilerine mazhar olan bir zuhuratta ne diyor? Ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm. Yani Allah'ın aynasıdır. Mevla tecelli ediyor, tecelligahtır.
Yıllar sonra Habertürk TV'de bu sözlerini aba altından savunmuştu. Ayrıca Cübbeli Ahmet şeyhi olan Mahmud Efendi'nin Azrail'e kızdığını ve onu kovduğunu da söyleyerek şirk konusunda master yapmıştır.
Bak burada son hali bu.
Son hali buydu. Yeni dergi çıktı. Son halini böyle gösterdi. İşte böyle. Nur-u ilahi. Birisi gördü zuhuratta. Ezrail Aleyhisselam geldi Efendi Hazretlerine. Çok sene oldu, 15 sene. İşte efendim gel, alacak. Efendi Hazretleri böyle yaptı. Ben şimdi gelmek istemiyorum. Olur mu bu? Olur çünkü hadiste diyor ki her peygambere ne verildi? Muhayyerlik verildi. Ne demek? İster gel, ister kal.
Peygamber Efendimizin ayak izini de satan Cübbeli bu ticaretini de uydurma hadislerle süslemişti.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret etmekle müşerref olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyada görmekle merzuk olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Naat Şerifinden tarif ediyor. Bunun birçok kitap. Ahmed el-Mekarri, Fethül Müteal fi Medhin Ni'al, Nali Şerif'in methi hakkında kitap yazmış. Birçok alim kitap yazmış. Bu faziletlerden tek tek saymışlar. Ben de size kutusunu yaptırıyorum. O kutuya da bu faziletleri yazacağım. Bereketlenmek niyetiyle resmini yanında bulundurursa diyor. Ya tam ölçülerine göre şeklini bulundurursa, resmini dahi bulundurursa, azgınların saldırısından, düşmanların galibiyetinden, şeytanların şerrinden, kıskançların nazarından, efendim sihir ve büyülerin ulaşmasından emin olur. Kabri şerifi Resulullah'ın ziyaret etmekle merzuk olur. Resulullah'ın rüyasında görür. Taşıyan ordu bozguna uğramaz. Taşıyan kafile yağmalanmaz. Bulunduğu gemi batmaz. Bulunduğu ev yanmaz. İçinde bulunduğu eşya çalınmaz. Sahibi hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem. Ne isterse yapılan dua reddolmaz. Hangi darlıkta tevessül edilse sıkıntı ortadan kalkar. Hangi hastalıkta medet istense mutlaka şifa gelir. Bütün mesele nedir? Tam bir itikat ve inanmak.
Alnında Muhammed yazdığı için İsmail Ağa tarikatına mensup olanlar tarafından 2013'ten beri evliya ilan edilen Cübbeli Ahmet bu durumu inkar etmeyerek Mahmud Efendi'den sonraki yerini sağlama almayı da ihmal etmemiştir. Her devrin adamı olan Cübbeli bir zamanlar FETÖ'ye defalarca kez övgü dolu sözler söylemiş ve FETÖ'cülerin bile Fethullah Gülen'e yapmadığı övgülerde bulunmuştu.
Aramızda tabii o senelerdir yok burada. Senelerdir olmadığı için Allah dönmesini nasip etsin hayırlı selametle. Hastalıkları varsa Allah şifa afiyet versin.
Evet, Fethullah Hoca Efendi ehli sünnet bir alim olarak kendisini biliyorum. Bizim Hoca Efendi'yle hiç böyle bir şeyimiz olmamıştır. Yani aleyhine de hiçbir beyanımız olmamıştır. Şimdi tabii Allah kendisine şifa afiyet versin, hayırlı uzun ömür versin. Bizim hiçbir sorunumuz olamaz kendisiyle.
Ondan sonra efendim Hoca Efendi'nin Alvarlı Muhammed Lütfi Efe Hazretlerinden Erzurum Şeyhi Büyük Veli'den intisabı vardır ve manevi irtibatı vardır. Seçilmiş o noktada çocukluğundan onun himayesine küfrevi tacından, manevi tahtından nasibi var. Fethullah Hoca meselesi. Biz Hoca Efendi'ye Fethullah diye hitap edemeyiz. Biz Mahmud Efendi Hazretlerine mensubuz. Biz Efendi'den duyduk ki birisi Fethullah dedi, Efendi orada dedi ki ikaz etti, Hoca Efendi söyle.
Ehli sünnet alimlerden okumuştur. Kendisine hüsnü zannımız vardır. Biz manevi tarafları o kadar bilemeyiz. Biz Mahmud Efendi Hazretlerine bağlıyız. İpsiz sapsız gezmiyoruz. Şeyhimiz oradadır. O zat hakkındaki de beyanları bu yöndedir. Şimdi hal böyleyken de terbiyesizlik yapıp Fethullah falan dememiz caiz değildir. Efendiden ne gördükse biz öyle hareket ederiz.
Şimdilerde FETÖ'nün en büyük düşmanı olan Cübbeli'nin yarın siyasi hava değiştiğinde yeniden saf değiştirmesi işten bile değildir. Oysaki hiçbir selefi salihin akidesinde olanların, yani hakiki ehli sünnet olanların FETÖ'yü övdüğünü asla göremezsiniz. Ne şimdi ne de geçmişte. Bu imkansızdır. Ancak Cübbeli Ahmet ve diğer tarikat şeyhleri için geçmişte FETÖ'yü övmek su içmek kadar normal bir olaydı. Atatürk'e Kemalistlerin sitesi olan Oda TV ile kol kola verip her fırsatta rahmet okumayı ihmal etmeyen Cübbeli Ahmet, tarikatçıları bitireceğiz diye açıklama yapan ulusalcı Doğu Perinçek'i övmeden de duramayan biridir. Her mesele hakkında konuşmayı kendine görev addeden Cübbeli Ahmet bu konuların birkaçında isabet edince Mahmutçular Cübbeli Hoca filan meselede önceden uyarmıştı, Cübbeli Hoca falan meselede önceden bize haber vermişti şeklinde cıngar koparıyorlar. Oysa ki bu çok normaldir çünkü Cübbeli her gündem konusu hakkında konuşmayı kendine zaten vazife biliyor. Birkaç tanesi tutunca da her konuştuğu tutuyor şeklinde bir algı oluşturuluyor. Taraftarlarınca çok sevilen Cübbeli Ahmet kendi yandaşlarının kafalarının çalışmadığı şeklinde hakaretlerde bile bulunmuştur.
Gibi avaraklar 35 senedir beni sohbete devam ediyorsunuz. Kafanız çok çalışmadığından hala hocam hocam diye bana hürmet ediyorsunuz. Siz yani biraz saf adamsınız. Saf, hakikaten safsınız.
Cübbeli Ahmet asıl mesleği cellatlık olan Şah-ı Nakşibendi isimli şahsın haşa kendi sofileri için Allah ile pazarlık ettiğini söylemiştir.
Nakşibendi Hazretleri ne diyor? Hurilere, benim Rabbimle sözleşmem var. Bana cemalini göstermedikçe, bir de bana intisap eden müritlerimi elimle cennete yerleştirmedikçe hiçbir cennet nimetinden istifade etmeyeceğim. Ya.
Cübbeli Ahmet haşa Allah'ın tuvalet taşıyla konuştuğunu söylemiştir.
Dedi ki tuvalet taşı, ya Rabbi ne suçum var da beni tuvalet taşı yaptı dedi. <laughs> Mevla buyurdu ki sus dedi. 60 yaşını geçip de sakalsız ölene mezar taşı yaparsam daha mı iyi olur?
Cübbeli Ahmet bizim de hislerimize tercüman olarak kendi sohbetlerinde kendi kendine lanet okumuştur.
Allah bana lanet eylesin. Bak, amin de, amin de. Allah bana lanet eylesin.
Cübbeli Ahmet kendi tarikatından olanların haşa kabir sorgusu görmeyeceklerini söylemiştir.
Bir adamı azap melekleri yakalasa, azaba götürürlerken yaka paça, o adam dese ki ben Nakşibendi tarikatın Halidi kolundanım dese bırakırlar.
Peki son olarak 2000 Selefi dernek silahlanıyor diyen ve sonradan bu sayıyı 150'ye düşüren Cübbeli Ahmet sizce neden böyle bir açıklama yapıyor? Aslında sebebi çok açık. Son zamanlarda bazı tarikat şeyhlerinin çocuklara ve kadınlara tecavüz ettiği görüntüler ortaya çıkınca halk iyice bu tarikatçı pisliklerden soğudu ve tevhid ehli davetçilere yönelmeye başladı. Bunu gören Cübbeli Ahmet tevhid hakikatinin yayılmasına mani olmak için halkın milli duygularını okşayarak böyle pis bir tuzak kurdu. Ancak unutulmasın ki Yüce Rabbimiz Ali İmran suresi 54. ayette şöyle buyurmuştur. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Yani onlar tuzak kuruyorlar ancak Allah da onlara tuzak kuruyor. Tuzak kuranların en iyisi Allah'tır. Ayrıca bildiğiniz üzere Mahmutçular 2017'de para pul meselelerinden dolayı iki kola ayrılmışlardı. Hatta Kabe'de birbirleriyle kavga edecek kadar cemaatteki iç çatışmalar yükselmişti. Biri Cübbeli'nin kendi ekolü, diğeri ise Masum Bayraktar'ın Fatih Medreseleri ekolü. Son zamanlarda Masum Bayraktarcılar ön plana çıkmaya başlayınca Cübbeli Ahmet kamuoyunun desteğini alma ihtiyacı duydu. Hal böyle olunca da Selefileri günah keçisi olarak seçerek vatan millet edebiyatı yapıp yeni sempatizanlar kazanma yolunu seçti. Siz kıymetli izleyicilerimize Allah için soruyorum. Cübbeli Ahmet Selefiler silahlanıyor değil de Aleviler silahlanıyor diyebilir miydi? Deseydi Cübbeli Ahmet'i yerin dibine sokmazlar mıydı? Ya da Cübbeli Ahmet solcular silahlanıyor diyebilir miydi? Asla diyemezdi. Ve dese hemen herkes müthiş tepki göstermez miydi? Ancak mesele biz olunca kimsenin tepki göstermeyeceğini bildiği için böyle bir şeytanlığa başvurdu. Şayet Cübbeli'nin iddia ettiği gibi Selefiler silahlanıyorsa Allah bize lanet etsin. Ancak Selefiler silahlanmıyor ve Cübbeli Ahmet de iftira ediyorsa Allah Cübbeli'ye lanet etsin. Amin. Haydi ey Cübbeli ve ey Cübbeli'nin yandaşları, sizler de amin deyin de görelim. Türkiye'nin dünyanın en önde gelen istihbarat ağına sahip olduğunda iki akıl sahibi ihtilaf etmez. Devletin Milli İstihbarat Teşkilatı yani MİT, Emniyet İstihbarat Müdürlüğü ve Jandarma İstihbaratı şeklinde 3 istihbarat kolu vardır. Cübbeli Ahmet, devletin bilmediği silahlı selefi örgütlerin varlığını bile iddia etmesi aslında devlete hakarettir. Çünkü bu sizin istihbaratlarınız bulamadı ama ben 81 ildeki sofilerimin istihbaratıyla 2000 silahlı derneği ortaya çıkardım demektir. 5237 sayılı TCK'nın 301. maddesine göre devletin kurum ve organlarını aşağılamak suçtur. Ayrıca 5237 sayılı TCK'nın 219. maddesine göre de cübbeli gibi kamuoyuna yanlış bilgiler vermek de ayrıyeten bir suçtur. Ancak gelin görün ki cübbeliye tepki verilmesi bir yana koskoca İçişleri Bakanı, Adalet Bakanlığı Sözcüsü ve İçişleri Bakan Yardımcıları araştırıyoruz, selefilerle mücadele ediyoruz şeklinde açıklamalar yapmıştır. Allah bunların hepsine hidayet etsin, ne diyelim. Bizim sırtımızı dayadığımız bir tek Rabbimiz var. Vatan haini de değiliz ki dış mihraklardan destek alalım.
Habertürk'e çıktığı programa İngiltere Kraliyet armalı düğmelerle çıkan ve CIA tarafından ajanlık teklifi aldığını ve bunun için görüşmeler yaptığını açıkça ifade eden Cübbeli'ye bu husustan dolayı dava açılmaması da ayrıca çok manidardır. Hatta bırakın dava açılmasını, ifadesi bile alınmadı.
Ama düğmeler İngiliz. Düğmeler İngiliz.
Yok yok, zannetmiyorum İngiliz.
Bası Royal Arms Guards. Kraliyet armalı düğmeler. Güle güle giy.
CIA temasa geçmek istedi. CIA 2010'dan önce sizinle görüşmek istedi.
Şimdi ben onun CIA olduğunu ne bileyim. Bizim tanıdığımız bir abimiz. Yani şöyle bir şey dendi bana. Efendim, biz sana külliyeni geri verelim. 3000 de Afganistan'da talibi alalım. Yani radikal Taliban'a karşı ılımlı, yani ılımlı derken bizim tasavvufta vur kır yoktur.
Anladım.
Vur kır yok şeklinde bir eğitim verilsin falan falan. Yani işte İngiltere'ye gidelim, Lordlar Kamarası'nda bir konuşmaya.
Velhasılı kelam, sanırım bütün bu anlattıklarımız Cübbeli Ahmet'in nasıl bir adam olduğu konusunda sizde bazı fikirler uyandırmıştır. Aslında Cübbeli Ahmet'in o kadar çok yanlışı var ki emin olun anlatmaya saatler yetmez. İsteyenler YouTube'un arama kısmına Cübbeli Ahmet'in şirkleri yazarsa kendisinin ne kadar çok şirke sahip olduğunu tek tek izleyebilir. Selefiler silahlanıyor diye tevhid ehli Müslümanlara iftiralar atan Cübbeli Ahmet'in kendisi bile çok iyi biliyor ki Selefiler silahlanmamıştır. Cübbeli kendisi silahlanmıştır ancak Selefilerin Kur'an, sünnet ve dört mezhepten başka hiçbir silahı yoktur. Buradan Müslüman kardeşlerime nasihat ediyorum ki olası provokasyonlara karşı çok dikkatli olun. Allahu alem bu aralar tarikatçılar olay çıkartabilir ve halkı bize karşı kışkırtarak kolluk güçlerini harekete geçirtmek zorunda bırakmak isteyeceklerdir. Sakın galeyana gelmeyin. Memleket olarak gerek ülke içinde gerekse ülke dışında çok zor bir süreçten geçiyoruz. Birliğe ve beraberliğe en çok ihtiyacımızın olduğu böyle bir zamanda cübbeli gibi birilerine maşalık edenlerin kışkırtmalarına sakın gelmeyelim. Bildiğiniz üzere bu memlekette İslamcı gençler hep kullanıldı ve terörize edildi. 60'larda Akıncı gençler, 70'lerde Ülkücü gençler, 80'lerde İrancı gençler, 90'larda Hizbullahçı gençler, 2000'lerde İptacı gençler, 2010'larda Nurcu gençler hep kullanıldı ve terörist olup yaftalandılar. Sakın 2020'lerin kurbanları da biz olmayalım. Bugünleri uhuletle ve suhuletle geçirip hızla deizme kayan halkımıza tevhidi anlatmaya devam edelim. Elbet bir gün bu tarikatçılık illeti memleketimizden silinip atılacak ve din sömürgeciliği elbette son bulacaktır. Sizlerden son ricam bu videonun kaldırılma ihtimaline karşı kendi kanallarınıza yükleyip kalıcı hale getirmenizdir. Umulur ki bir kişi bile bu din istismarcılarının gerçek yüzünü görüp tövbe ederse ne mutlu bize.